Herkese merhaba. Bugün bir tane daha basit jeneratör hazırladım. Bir öğrenci arkadaşımız için yaptım bu projeyi. Biraz farklı oldu, daha orijinal, daha güzel yaptım. Ee, o yüzden çekme gereği duydum. Burası da bu arada benim iş yerim, dükkanım oluyor. Şöyle arkadaşlar, e, projemize gelecek olursak nasıl yapıldığını zaten daha önceki videolarımızda görmüştük, biliyoruz. Bu seferkinde e, bir tane doğrultucu devre hazırladım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Doğrultucu devremiz var. İki tane led koydum çünkü sarım sayısını fazla yaptığım için voltajımız daha yüksek. Daha yüksek voltaj elde ettiğimiz için çift ledimi e, yakabiliyor. Şöyle de yazdım alternatif akım çıkışı. İşte görsel olsun istedim. Alternatif akım çıkışı doğrultucu devreye giriyor. Doğruluyor burada. Doğru akıma çeviriyor ve artı eksi oluşuyor. Bu şekilde kablolarda da belirttim. Siyah olan eksi, kırmızı olan artıdır. Ee, iki adet de ledim var. Şu şekilde çalıştığını göstereyim. Gayet güzel. İkisi de başarılı bir şekilde yanıyor. Şöyle tek elimle çevirebildiğim kadar. Evet, gayet güzel. Her ikisi de çalışıyor. Bunu böyle bir projeyi, böyle güzel, orijinal bir projeyi sizler de hazırlayıp hocalarınıza sunabilirsiniz. Yapımı gayet basit. Sadece ulaşmanız gereken, almanız gereken bobin teli ve neodyum mıknatıs oluyor. Bunları da internetten sipariş vererek alabilirsiniz. Ya da ben size bu şekilde orijinal bir şekilde hazırlayabilirim isterseniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.